Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Türkçe öğretmeni Hakan Turan. Bir önceki dersimizde yazım kuralları konusuna giriş yapmıştık. Bu dersimizde de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünya, güneş, ay sözcükleri terim anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Terim anlamında kullanılsaydı sevgili gençler büyük harfle başlayacaktı. Kızcağızın ay gibi yüzü kızardı cümlesindeki ay sözcüğü, sen benim güneşimsin cümlesindeki güneş sözcüğü terim anlamı dışında kullanıldıkları için küçük harfle yazılmıştır arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz, yer yön bildiren sözcükler özel isimden önce kullanılırsa büyük, sonra kullanılırsa küçük. Yani sevgili gençler, şuraya yer yön bildiren sözcük dersek, bildiren sözcük, şuraya da bir özel isim ifadesini yerleştirsek, yer yön bildiren sözcük özel isimden önce geliyorsa büyük harfle başlar. Özel isimden sonra geliyorsa sevgili gençler küçük harf kullanılır. Kuzey Marmara cümlesi ifadesinde kuzey, Doğu Karadeniz ifadesindeki doğu sözcükleri özel isimden önce geldikleri için büyük harfle başlamıştır. Akdeniz'in batısı, Ege'nin güneyi ifadelerinde ise yer yön bildiren sözcükler özel isimden sonra geldiği için küçük harfle başlamalıydı. Bir diğer notumuz, doğu ve batı sözcükleri yön bildirme anlamında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Bir diğer ifade, doğu ve batı sözcükleri hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar taşıdığında büyük harf kullanılır. Örnek, bu tarz şiiri doğudan almışız derken doğu sözcüğü burada yön anlamı bildirmiyor. Bir ad aktarması yoluyla oluşturulduğu için, ad aktarması ifadesi yer aldığı için büyük harfle başladı. Bu dönemde batı çalkantılarla doluydu ifadesinde de batı sözcüğü yine büyük harfle yazılmıştır gençler.
Büyük harflerin kullanıldığı yerlere devam edecek olursak yer adları büyük harfle başlar. Yer adlarından ilk isimden sonra gelen bütün coğrafi kavramlar sevgili gençler büyük harfle başlar. Büyük harf kullanılıyor. Ağrı Dağı, Ege Denizi, Tuna Nehri gibi örneklerimiz. Bir diğer ifadeye baktığımızda mahalle, sokak, cadde, meydan, bulvar sözcükleri ve bu sözcüklere ad olan özel isimler büyük harfle başlıyor. Güneşevler Mahallesi, Üç Şehitler Caddesi, Atatürk Bulvarı derken köşk, han, saray, köprü adları, yapı adları büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Ankara Kalesi, Dolmabahçe Sarayı, Galata Köprüsü derken. Kurum, kuruluş adları büyük harfle başlıyor. Türk Tarih Kurumu, Final Anadolu Lisesi, Fen Edebiyat Fakültesi gibi. Kitap, dergi, gazete, tablo, heykel adları büyük harfle başlıyor. Ancak özel ada dahil olmayan kitap, dergi, gazete, tablo ve benzeri sözcükleri küçük harf kullanılıyor. Burada sevgili gençler anlatılmak istenen şu: Milliyet Gazetesi derken gazeteye verdiğiniz ismi büyük başlatıyorsunuz. Fakat gazete sözcüğünü büyük harfle başlatmıyorsunuz. Bilim ve Çocuk Dergisi, dergiye verilen ismi büyük harfle başlatıyorsunuz. Fakat dergi sözcüğünün D'si küçük harfle başlıyor. Burada sevgili gençler tek bir istisnamız var arkadaşlar. Orada da sevgili gençler resmi gazete ifadesinde gazete sözcüğünün G'si de büyük başlamalıdır arkadaşlar. Burada notumuzda da zaten o bilgiden bahsedilmiş. Tarihlerin yazımına baktığımızda sevgili gençler, belirli bir tarih bildiren gün ve ay isimleri büyük harfle başlıyor. 25 Nisan 1986 ifadesindeki Nisan sözcüğünün N'si ile 8 Aralık Cuma günü ifadesindeki Aralık sözcüğünün A'sı ve Cuma gününün C'si büyük harfle başlıyor. Arkadaşlar kesin bir bunların büyük harfle yazılmasının sebebi burada bir kesin bir bilginin yer alması, sayının yer alması. Dolayısıyla ay ve gün adları büyük harfle başlıyor. Notumuzda diyor ki ay ve gün adları belirli bir tarih ifade etmediğinde, yani rakamsal bir değer kullanılmadığında küçük harf kullanılıyor. Çanakkale'den Perşembe günü dönecek ifadesinde, resmi yazışmalar Eylül'de yapılacak cümlesinde altı çizili sözcükler küçük harfle başlamalıdır. Çünkü hocam burada kesin bir tarih belirtilmiyor. Dolayısıyla büyük harf kullanılmasına gerek yoktur arkadaşlar.
Bir diğer başlığımız kısaltmalar, kısaltmalara getirilen eklerin yazımı. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Kısaltmaya getirilen ek sözcüğün kısa okunuşuna göre yazılır. Yani şurada isterseniz yanlış kullanım diyelim. TDK'nin demiş, biz bunu yazım yanlışı yapalım. TDK şeklinde sevgili gençler yazamayız. Diyor ki büyük harfle yapılan kısaltmalardan nokta kullanılmaz. Kısaltmaya getirilen ek sözcüğün kısa okunuşuna göre yazılır. Yine eki de bir yanlış yapalım. Türk Dil Kurumu'nun ifadesini şu an yazım yanlışı yaptık. Neden yazım yanlışı yaptık? Kısaltmaya getirdiğimiz eki kısaltmanın açılımına göre biçimlendirdik. Ama bilgimizde ne diyor? Kısaltmaya getirilen ek sözcüğün kısa okunuşuna göre. Yani TDK'nin şeklinde getirilmeliydi arkadaşlar. Burada bir istisnai durum yine var arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe sözcüklerinin kısaltmalarında dikkat ederseniz büyük harfle yapılan kısaltma olmalarına rağmen nokta kullanılıyor. Gelenekselleşmeden ötürü nokta kullanılır. Bazı kısaltmalar kelime biçiminde de okunabilir demişiz. Ölçü birimlerinde nokta kullanılmaz. Bu kısaltmalara getirilen ekler sözcüğün okunuşuna göre yazılır. Yani santimetreyi, kilogramlık, milimetrenin. İsterseniz burayı da bir yanlış yapalım bir örnekle. Arkadaşlar şunu demek istiyor. KG'lik ifadesi yazım yanlışı oldu. Neden? Çünkü küçük harfle yaptığınız kısaltmaya getirdiğiniz eki okunuşa göre yazdınız. Bu bir hatadır. Ekiler okunuşa göre yazılır demiş. Sonunda nokta kullanılan kısaltmalara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Almanca kısaltmasında noktamız var. Şurada sevgili gençler kesme işaretini kullansaydı bu bir hata olacaktı. Aynı şey ve benzerleri örneği noktamız yer alıyor. Burayı kesme işaretiyle, İngilizce ifadesindeki D2'ni kesme işaretiyle ayıramazdık. Küçük harfle yapılan kısaltmalara getirilen ekler sözcüğün okunuşuna göre yazılır ifadesinde tartışmıştık arkadaşlar.
Peki, ikilemelerin ve pekiştirmelerin yazımı. Arkadaşlar ikilemeler ayrı yazılıyor ve araya herhangi bir noktalama işareti gelmiyor. Pekiştirmeler ise bitişik yazılıyor. Tıkır tıkır, el ele, yıldan yıla, ikişer ikişer, teke tek, çoluk çocuk ikilemeleri, masmavi, kupkuru, yapayalnız, sımsıkı, besbelli, büsbütün pekiştirmeleri, ikilemeleri ayrı yazıyoruz sevgili gençler. Pekiştirmeler sözcükleri ise bitişik yazılıyor. Bir diğer başlığımız sayıların yazımı. Sayıların yazımıyla ilgili bilmemiz gerekenler. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. 200.000, 55 gibi. Çek, senet ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar ise bitişik yazılıyormuş gençler. Bir diğer ifademiz Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında, maddelerin sıralanmasında kullanılıyor. 1. İnönü Zaferi derken 9. yüzyıl 2. Osman ifadesi. Sıra sayılar rakamla ya da yazıyla yazılabiliyor. 2. 15. ifadesini yazıyla yazabileceğiniz gibi rakamla da sevgili gençler şuradaki noktalama işaretimiz nokta ıncı ince ekinin yerine kullanılıyor. Üleştirme sayıları yalnızca ve yalnızca sevgili gençler yazıyla yazılıyor. Yani öğrencilere ikişer soru sordum cümlesinde sevgili gençler bir yazım yanlışı vardır. Arkadaşlar buradaki yazım yanlışının sebebi şurada. 2 sayısına getirilen üleştirme ekimiz R, R kuralımıza göre yazıyla yazılmalıydı. Biz onu rakamla yazmışız arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. Bunun olması gereken öğrencilerimize ikişer soru sordum şeklinde olması gereken buydu. Sayılara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır demişiz sevgili gençler ve sayıların yazımından sonra birleşik sözcüklerin yazımına bakalım. Ses düşmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılırmış arkadaşlar. Ses düşmesine uğrayan birleşik sözcükler.
Kayın, kaynana, kayın ana. Nasıl? Orijinali sevgili gençler ne asıl? Bakın şuradaki ses olayı. Cuma ertesi, cumartesi açılımı cuma ertesi derken bir orta hece düşmesi. Ses olayı varsa birleşik sözcüklerde bitişik yazılıyormuş. Yardımcı eylemle kurulan ki yardımcı eylemlerimiz sevgili gençler etmek, olmak fiilleri olarak bilelim yazım kuralları açısından. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillerde ses düşmesi veya türemesi olursa bu fiiller bitişik yazılıyor. Emretmek ifadesindeki ünlü düşmesi, hallolmak ifadesindeki ünsüz türemesi, reddetmek ifadesinde ünsüz türemesi, hissetmek derken yine bir ünsüz türemesi, ses olayı varsa etmek ve olmak sözcükleri bitişik yazılıyor arkadaşlar. Birleşik sözcüklerde ikinci sözcük ya da her iki sözcük birden anlam değişmesine uğrarsa bu sözcükler bitişik yazılıyor. Anlam değişmesine uğramak arkadaşlar sözcüğün ilk anlamını sevgili gençler kaybetmek. Evet, bitki adları. Keçi boynuzu, kuşburnu, aslan ağzı. Hayvan adları bağrı kara, yeşilbaş, sarı kuyruk. Hastalık adları it dirseği, delibaş. Alet eşya adları karga burnu, kedi gözü, ada yuvası. Biçim, tarz, tür, motif adları balık sırtı, civan kaşı, sıçan dişi. Yiyecek adları bülbül yuvası, Ali Nazik. Oyun adları üç taş. Gök cisimleri arı kovanı, samanyolu, büyük ayı. Renk adları yavru ağzı, cam öbeği, göbeği pardon. Oğlu ve kızı sözcükleri. Şunlar arkadaşlar şuraya kadar okuduğumuz yerde sözcüklerin ilk anlamını, daha doğrusu birleşik sözcüklerde ikinci sözcüğün ya da her iki sözcüğün birden anlam değişmesine uğramasıyla sözcükleri bitişik yazdık. Bir diğer özelliğimiz sevgili gençler, oğlu ve kızı sözcükleri ile kurulan tamlamalar bitişik yazılıyor. Eloğlu, el kızı, çapanoğlu, hinoğlu hin derken Bitişik yazıyoruz. Kurallı birleşik fiiller ki sevgili gençler ebilmek, ivermek, edurmak, ekalmak, e yazmak gibi kurallı birleşik fiiller bitişik yazılıyor. İki sözcükten herhangi biri tür kaybına uğrarsa, arkadaşlar tür kaybına uğramaktan kastımız şu. Gece kondu derken gece isim, konmak fiil, gece kondu isim. Bu örneğimizde ikinci sözcüğümüz tür kaybına uğramıştır. Diyor ki iki sözcükten herhangi biri tür kaybına uğrarsa o sözcük bitişik yazılır. Çekyat her ikisi tür kaybına uğruyor. Alışveriş, yapboz yine arkadaşlar tür kaybına uğrayan sözcüklerimiz. Ara yönler bitişik yazılıyor sevgili gençler. Soyut anlamda kullanılan alt, üst ve üzeri sözcükleri bitişik yazılıyor. Arkadaşlar soyut anlamda kullanılan derken akşam üzeri, bakın ikinci sözcükte bunu şöyle de kodlayabiliriz. İkinci sözcükte alt, üst ve üzeri sözcükleri varsa ve somut bir yer bildirmiyorsa, akşam üzeri sözcüğü somut bir yer bildirmediği için, suçüstü sözcüğü yine somut bir yer bildirmediği için, gözaltı, bilinçaltı derken arkadaşlar somut bir yer bildirmedikleri için bunlar bitişik yazılıyor. Ev, hane, zade, name sözcükleriyle oluşturulan birleşik sözcükler bitişik yazılıyor. Yemekhane, ıslah evi, aşevi derken bunları bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Bir diğer ifademiz sevgili gençler, baş sözcüğüyle oluşturulan birleşik sözcükler bitişik yazılıyor. Baş öğretmen, baş yazar, elebaşı, ustabaşı, başrol gibi yazımı karıştırılan sözcükler. Şey sözcüğü her zaman her sözcükten ayrı yazılır. Her şey, bir şey, çok şey gibi. Bir takım sözcüklerinin yazımı cümledeki anlamına göre değişir. Yani ayrı yazılabileceği gibi bir takım sözcüğü bitişik de yazılabilir. Eğer bir tane takım anlamındaysa ayrı, belirsizlik veya bazı anlamındaysa sevgili gençler bir takım sözcüğü bitişik yazılır. Bir takım insanlarda bu sözler işe yaramıyor ifadesindeki bir takım sözcüğü bazı anlamını karşıladığı için bitişik yazılır. Sahaya aslan gibi bir takım çıktı derken Kendime bir takım boya aldım derken yine bu ifadelerde bir takım sözcüklerinin ayrı yazılması gerekiyor. Ekip ya da küme anlamındaki grup sözcüğü ve güneşin batış zamanı anlamındaki grup sözcüklerin yazımı da karıştırılmamalıdır diyebiliriz arkadaşlar. Peki. Bu slaytımızda da yazımı karıştırılan bazı sözcükleri sizler için sıraladık. İsterseniz onlara bir bakalım. Birçok, birkaç, herkes. Mesela burada hata yapmak istiyoruz. Şöyle bir şey yapılırsa birçok ifadesi ayrı yazılırsa yanlış. Birkaç ifadesi ayrı yazılırsa yanlış. Mesela şu herkes sözcüğünde hatayı şöyle yapıyorlar genellikle sevgili gençler. Z ile bitiriyorlar. Yazım yanlışı. Laboratuvar ifadesinde şu V'yi kullanmıyorlar. Yazım yanlışı yapıyorlar. Her halde ifadesi aslında istisnadır. Ayrı yazılabileceği gibi bitişik de yazılabilir. Belki, galiba ifadelerinde ihtimal, olasılık anlamlarında bitişik yazılıyor. Ama durum anlamı kattığında, durum anlamı katarsa sevgili gençler ayrı yazılıyor. Evet. Hiçbir sözcüğü bitişik yazılıyor. Şey sözcüğü demin sevgili gençler tartışmıştık. Ayrı yazılması gerekiyor. Sürpriz, tıraş, yanlış sözcüğü ve yanlış sözcüklerine dikkat edelim. Ve konservatuvar derken de yazım yanlışı. Bu verdiğimiz ifadeler sevgili gençler sözcüklerin doğru kullanımlarıdır. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.